Gün oldu Aliço, gün oldu Mümin, Okyanusta Yusuf, karada Emin, beklerken katrancıyı Kara Ahmet'im, Pirler hanesinden çıka geldi Kurt Dereli Mehmet'im, Adalı kardeşi Dereli Mehmet, Bekir'in kazığından koptu kıyamet, Koca Filiz, Kara Ebo, Toros Kartalı Cengiz, Kara Ahmet, Rabbim, Allah'ım selamımı, Fatiha'mı onlara ilet. 300 minareden ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi midir? Yoksa koca Yusuf mudur gelen? Kumluca kaynıyor, adalı mıdır eğlenen? Hey! Bir Recep Gürbüz, uyuyor musun? Ali emaneti geri aldı, duymuyor musun? Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Adamsın adam!
Beni de sorarsanız tarihi Edirne Kırkpınar Başcazgırlarından eski başkent İznikli Pele Mehmet.
Atına bin, çekmezse kısrak utansın. Okunu at, atmazsa mızrak utansın. Tohumunu at, çıkmazsa toprak utansın. Öyle güzel güreşler yapın ki sizleri alkışlamayan eller utansın. Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah.
hep beraber Allah derman
versin.
Bu Pele Mehmet bir daha seneye olur mu olmaz mı bilmem. Kimsenin sabaha çıkma senedi yok. Onun için bu Pele Mehmet'i iyi dinleyin. İşini beğen, aşını beğen, eşini beğen. Ama kendini beğenme. Fidan büyüt, garip doyur, yetim besle. Ama sakın kin besleme. Dinliyor mu Hacı emmi? Hacı emmi dinliyor mu? Oku. Okumaktan zarar gelmez. Oku ama sakın lanet okuma. Ev al, araba al, mal al, mülk al. Ne alırsan al. Ama sakın beddua alma. Çifte telli oyna, horon oyna.
Zeybek oyna, ne oynarsan oyna ama sakın namusla ekmekle oynama. Bir tane de protokola söyleyelim bakalım. Geçme namert köprüsünden, bırak götürsün su seni. Yatma çakal gölgesinde, bırak yesin aslan seni. İncir ağacından oklava, mısır unundan baklava olmaz. Her anadan pehlivan olmaz, her sakal bıyık bırakıp şapka giyenden de adam olmaz. Bir tane de karşıya söyleyelim. Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Acı acı soğuk sudan içme. Hacı Baba dinliyor mu beni? Dinle. Erlik meydanında adı geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz kesip tavuk ötmüşe benzer. Bir tane karşı türbüne. İyi dinle Hacı emmi. Suyun durgun akanından, insanın yere bakanından kork. Sade undan helva olmaz. Şeker koymazsan kazana, baba parası çabuk biter. Biraz da evlat kazana. Rast giderse işin, mermere geçer dişin. Rast gitmezse işin, vallahi kaymak yiyken kırılır dişin. Aliço'ya gelelim mi?
Evet, aynen.
Benim türbün bu. 36 senedir bu türbün benim. Aliço'ya gelelim mi? Gelelim. Ondan sonra 300 minare. Gün oldu Aliço. Gün oldu Mümin. Okyanusta Yusuf. Karada Emin. Beklerken katrancıyı Kara Ahmet'im. Pirler hanesinden çıka geldi Kurt Dereli Mehmet'im. Acele etmeyin. Çok güzel alkış isteyeceğim. Çok güzel. Pirler hanesinden çıka geldi dedim ya Kurt Dereli Mehmet'im. Bak ne var arkasında. Adalı kardeşi Dereli Mehmet. Bekir'in kazığından koptu kıyamet. Koca Filiz, Tarzan Mehmet, Mehmet Ali Yağcı, Sımbır Gönül Şerif. Allah'ım, Rabbim, selamın Fatiha'mı onlara öğret. Bir 300 minareyle veda edelim mi?
Devam et, devam et.
Hazırlanın bakalım. Yalnız 300 minarenin sonunda bütün tribünler kıpraşın. Çok güzel alkış isteyeceğim, haberiniz olsun. 300 minareden ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi midir? Yoksa Katrancı Mehmet midir gelen? Kurtdere kaynıyor, Adana mıdır eğlenen? Hey! Bir Kurtdereli Mehmet! Uyuyor musun? Kıran kırana güreş var, duymuyor musun? Beni önce Cenab-ı Allah'ım, sonra sizin sevginiz buralara getirdi. Bütün seyircimin elini öperim. Siz benim veli nimetimsiniz. Kendimi takdim edelim de veda edelim. Gül bahçesinden topladım, yaptım gülleri bir demet. Beni tanımak isterseniz Uluşehir Bursa'nın Ulu ilçesi, Evliyalar şehri, Eşref Rumi'nin diyarı, Altın şehir, gölünde martıların şarkı söylediği bir kent, medeniyetlerin buluştuğu başkent, İznik Derbent köyünden İznikli Pele Mehmet.